Disney, Yıldız Savaşları efsanesinin dokuzuncu bölümünün yönetmenliğini yapacak ismi açıkladı. Şirketin yıllık konferansında serinin dokuzuncu filminde yönetmen koltuğuna Colin Trevorrow'ın geçeceği duyuruldu. Trevorrow en son gişe rekorları kıran Jurassic World'ün yönetmenliğini yapmıştı. dokuzuncu bölümün iki bin on dokuz yılında vizyona girmesi planlanıyor. Bu arada Disney, Star Wars serisinin yan filmi olarak çekilen Rogue One'a ait ilk set fotoğrafını paylaştı. Meksikalı aktör Diego Luna ve Oscar ödüllü Forest Whitaker filmde rol alan isimler arasında bulunuyor. Bugüne kadar altı bölümle ekrana gelen serinin yedinci filmi Yıldız Savaşları Güç Uyanıyor Aralık ayında vizyona girecek. Merakla beklenen yapım yeni üçlemenin ilk filmi olacak.